Getirdin.
Evet baba.
Hadi doldurun.
Evet.
Ağzına kadar hiç boşluk kalmayacak.
Ben açayım İpek.
Su bardak deneyi yapacağız.
Evet.
Su bardak deneyi.
Hop, oldu mu baba?
Su bardak kağıt deneyi yani bardağın içine yok, hiç boşluk kalmayacak.
Oldu mu? Böyle mi? Tamam, o zaman İpek ben birazcık doldurayım.
Olduğu gibi full böyle ağzından hiç silme hava almayacak şey, baya yok, baya baya baya.
Baba yaptım. Bayağı mı?
Ya ağzına kadar, ağzına kadar. Onu içeriye götüreceğiz.
Ah, yaptım.
Oldu, oldu.
Baba ne yaptı?
Onu içeri götüreceğiz şimdi.
Tamam.
Oldu mu şimdi?
Oldu bence baba, tam şu an hizasına galiba.
Bakayım bir dakika. Oldu, biraz daha doldururuz. Ben kağıt getirmeyi unutmuşum. Ben hemen kağıt getiriyorum, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Kağıt üstüne kapatacağız. Siz beni bekleyin, ben geliyorum şimdi.
Tamam.
Sen de onu tamamla. Tamam mı? Bakayım.
Evet baba, bu sefer tam hizasında yaptım.
Şöyle bir bakalım. Hayır ya. Sanki boşluk var. Bir dakika dur bakayım, biraz daha netleştireyim.
O zaman
Var mı?
biraz daha mı?
Ha. Yok yok, iyiymiş iyiymiş iyiymiş.
Tamam.
Şimdi ben kağıt da getirdim.
<laughs>
Bu kağıdı şu şekilde, evet, üstüne kapatın bakalım.
Evet. Kay. Ay kay. Tamam.
Burada yapıyoruz bu deneyi çünkü etraf ıslanmasın diye. Evet, iyice var.
Evet baba koydum.
Evet, bastır bakalım.
Şimdi böyle biraz bastırayım mı buralarına?
Bastır.
Tamam. Böyle böyle.
Dur bakayım.
Baba sen de yap. Olacak mı acaba baba? Çok heyecanlıyım. <laughs> İnşallah olur.
Sanki hiç hava almayacak şekilde bu şekilde yapıyoruz. Bir dakika dur. Hiç hava almasın.
Oldu mu acaba?
Hava almasın. Şimdi alttan, tamam.
İnşallah. Tamam baba.
Şimdi hiç hava almaması lazım. Amacımız o, hava almayacak ki yoksa dökülür. Şimdi inşallah olur.
Baba.
Alttan bir tut bakayım.
Baba ya olmazsa?
İpek.
Bastırayım mı baba birazcık daha, ne olur ne olmaz.
Bakayım bir dakika. Son kez bir bakalım. Yok, sanki bana oldu gibi geliyor ya.
Oldu mu?
Evet, evet yavaşça çevir.
Baba. Yapıyorum. Baba.
Çevir yavaş, çevir çevir. Çevir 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 çevir. Çevir, oldu. İpek gördün mü? Ya. Ya. İşte gördüğünüz gibi deneyimiz başarıyla sonuçlandı.
Oha. Daha yapayım mı?
İçerisindeki çünkü basınç tam fazla yapma. Şimdi çevir.
Tamam.
Çevir. Tamam.
Şimdi oldu.
Evet. Bir daha çevir. Bir daha çevir. Gördüğünüz gibi <laughs> oldu.
Ha.
Yapıldı ama.
Ama oldu.
Evet oldu. İpek beğendin mi?
O kadar da
Bak bana. Nasıl buldun?
<laughs>
Güzel miydi sence?
Bence güzeldi ya.
Bu bir fizik deneyi.
Evet.
Yani içerideki basınç dışarıya çıkmadı. Bu şekilde tabii ki kağıtta onu tuttu. Her iki tarafta eşit olunca su dökülmemiş oldu.
<laughs>
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
İpek suyu döktü.
Haydi görüşelim o zaman bir dahaki videoda.
Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.